Bahadır 8 yaşında ailesiyle İstanbul'da yaşayan bir çocuktur. Kısa zaman önce amcası ölmüştü. Fırsat bilen ablası Özge onu gizli gizli korkutmayı adet edinmişti. Bahadır bundan çok etkilenmişti. Bunu Bahadır'a ölülerin bizi ziyarete geldiği, kimse görmeden bize dokunduğu, bize yanına almaya çalıştığını söylüyordu. Yaklaşan bayramda mezarlık ziyaretine gidileceğini duyan Bahadır her gün biraz daha tedirgin olmaya, geceleri uykusuz geçirmeye başlamıştı. Ailesi ondaki bu dalgınlığı amcasını çok sevmesine bağlıyordu. Bu mezarlık ziyaretinin ona iyi geleceğini düşünüyorlardı. Özge'nin çocuğu devamlı korkuttuğundan haberleri yoktu. Beklenen gün geldi. Bayram sabahı bütün akrabaları bir arada kahvaltı yaptıktan sonra Dombili mezarlığında akrabaları ziyaretine gitmek için yola çıktılar. Yolda Özge Bahadır'a durmadan "Mezarlıkta biri sol omuzuna dokunursa sakın sesini çıkarma. Bu amcanın ruhu" diyordu. Bahadır iyice sararıp solmuştu. Mezarlığa geldiklerinde görüldüğü kalabalık Bahadır'ı şaşırtmıştı. Herkes bayram ziyareti yapıyordu. Amcanın mezarında dua etmeye, mezarı sulamaya başladıkları zaman Bahadır sol omuzunda bir ağırlık hissetti. Yavaşça omuzuna bakması ile çığlığı basması bir oldu. Etrafta bulunan insanlar Bahadır'ın çığlıkları ile kaçışmaya başladılar. Omuzundaki el korkutma bir eldi. Çamurlu tırnakları, kemikleri ile onu tutunuyordu. Bir cesaret dönüp arkasına baktığında Özge'yi gördü. Bu el Özge'nin taktığı oyuncak bir kostümdü. Bahadır ağlamaya başladı. Ablasına vuruyor, onu itiyordu. Korkma sırası Özge'deydi. Özge geri geri giderken yine açılmış mezar yerine düştü. Bu sefer Özge çamur içinde çırpınıp bağırıyordu. Bahadır, "Oh, iyi oldu. Şimdi beni günlerdir korkutmanın cezasını çek bakalım" dedi. Özge yaptığından çok utandı.